Ömrünü ilim ve irşat hizmetleriyle geçiren, Kur'an-ı Kerim'in ve İslam ilimlerin tedrisatına büyük önem veren, insanlara rehberlik ederek nice hayırlara vesile olan Mahmud Efendi Hazretleri, dün böbrek rahatsızlığı nedeniyle tedavi gördüğü hastanede doksan üç yaşında ahirete irtihal etti. Mahmud Efendi Hazretlerinin cenazesi, Beykoz Yavuz Selim Mahallesi'ndeki evinin önünde helallik alınmasının ardından büyük bir konvoy eşliğinde Fatih Camii'ne götürüldü. Ellerinde seccadeleriyle camiye ulaşmak isteyen vatandaşlar, Edirne Kapı'dan Saraçhane'ye kadar Fevzi Paşa Caddesi'ne bağlanan tüm cadde ve sokakları doldurdu. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş namaz öncesinde Kur'an-ı Kerim okudu ve dua etti.
Ömrünü tamamlayıp huzuruna biraz sonra cenaze namazı kılarak uğurlayacağımız ruhuna hediye eyledik. Sen kabul eyle Allah'ım. Ruhunu meleği alada ferahlat eyle Allah'ım. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle Allah'ım. Dünyada yapmış olduğu bütün hayır hasenatı kabrinde kendisine yoldaş eyle Allah'ım.
Yüz binlerce vatandaşın akın ettiği cenaze törenine Asya, Afrika, Orta Doğu ve Balkanlardan çok sayıda kişinin yanı sıra Avrupa'da yaşayan Türklerden de katılım olduğu görüldü. Birçok ülkeden din adamının da katıldığı cenaze töreninde vatandaşlar namaz için Fatih Camii'nin avlusunda saf tuttu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın beraberindeki heyetle katıldığı cenaze töreninde cenaze namazını oğlu Ahmet Ustaosmanoğlu Hoca kıldırdı.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Allah'ın bu nazlı kuluna haklarınızı helal eder misiniz?
Mahmud Efendi Hazretlerinin oğlu Ahmet Ustaosmanoğlu, cemaatlerinin yeni liderinin Hasan Kılıç Hoca Efendi Hazretleri olacağını duyurdu.
En çok sorulan sorulardan birisi, Efendi Hazretlerimiz kendisinden sonra kimi yerine bırakacak sorusuydu. Bu soruya karşı mümkün olduğu kadar cevaplarımızı verdik. Ama duymayanlarımız olabilir. Duymayanlarımıza tekrar ederek, tekrar tekrar söylüyorum. Benden önce tabiri yok. Son nefesime kadar ben cemaatimin başındayım. Ama son nefesimden sonra yerime Hasan Efendi hocamızı temsilci olarak ve cemaatin başı olarak bırakıyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Mahmud Efendi Hazretlerinin cenazesi, cenaze namazının kılınmasının ardından tekbirler eşliğinde Edirne Kapı Sakız Ağacı Şehitliği'ne götürüldü.
Mahmut Efendi Hazretlerinin cenazesi Edirne Kapı Sakız Ağacı Şehitliği'nde medfun hocası Ali Haydar Efendi'nin yanında toprağa verildi. Defnin ardından kabri başında Kur'an-ı Kerim okundu.
مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Terör örgütü P K